Sanıyorlar ki eğer Usta Drona bana öğretmezse o zaman Karn asla dünyanın en iyi okçusu olamaz. Ama bir gün Karn'ın Usta Drona'nın rehberliği olmadan tüm dünyanın en iyi okçusu olduğunu öğrendikleri zaman gelecek ve herkes nasıl mahvolduklarını görmüş olacak.
Karn oğlum, hadi eve gidelim. Annen seni bekliyor oğlum, hadi.
Annem herhalde iki oğlunu da bekliyor olmalı. Nasıl yalnız gidebilirim ki?
Karn, bir yara ancak merhem sürülerek iyileşebilir. İhmal ederek değil. Rada'yı sen iyileştireceksin. Hadi eve gidelim. Annen mutlaka endişelenmiştir. Usta Drona sana eğitim vermeyi kabul etmedi mi?
Evet. Çünkü ben ne bir prensim ne de onun öz oğluyum.
Bence buradan göç edip başka bir yere yerleşmeliyiz.
Nereye gideceğiz baba? Nereye gideceğiz? Nereye gidersek gidelim, şunun başına gelen adaletsizlik bizi ve kaderin işaretlediği sınıfımızı bırakmayacak. Nereye gidersek gidelim, Bişma ve Drona orada olacak. Başka bir görünümde ve farklı bir biçimde. Bu savaşı burada vermemiz gerekiyor.
Burada kazanmamız gerekiyor.
Aptal gibi konuşma Karn.
Adaletsizliği kabul etmemek aptallık olarak adlandırılıyorsa o zaman evet, ben aptalım. Baba biliyorsun, Karn her yere göç edebilir. Ama misilleme için Hastinapur'a dönecek. Başlattığım bu savaş ancak tam burada Hastinapur'da bitecek. Bu savaş Karn'ın kimliği olacak. Ve nesiller boyu sınıflar, Şatriya, alt sınıf, üst sınıf ve tüm sınıf isimleri artık olmayacak. Ve ben bir okçu olacağım.
Bir arabacının oğluna okçuluğu kim öğretecek? Hı? Söylesene bana, kim seni ekselanslarının ve Usta Drona'nın önüne çıkarabilecek? Kim?
Tabii ki Usta Drona ve Ganga'nın oğlu Bişma'yı eğiten kişi. Bu iki büyük askerin büyük ustaları olmalı. Ya onlardan biri bana öğretirse? Cevap ver baba. Ustaları kim bunların?
İkisi farklı insanlar değiller. Bişma ve Dronacharya aynı ustanın öğrencileri.
Ne? Bu büyük savaşçıların ikisi de aynı ustanın öğrencileri mi? Kim o büyük usta?
O
Yeter artık. Yemek yerken konuşmamalıyız. Başlayalım.
Lütfen söyle amca. Bişma ve Dronacharya'nın öğretmeni kim? Neden bana cevap vermiyorsun?
Bundan hiçbir şey çıkaramazsın Karn.
en azından bilmesine izin ver.
Yeter dedim. Karn'a yeterince anlattın zaten. Herkes tüm soruların cevaplarını bilmek zorunda değil. Bu konuda Karn'la konuşursan beni öldü kabul et, tamam mı?
Baba, amcama engel oldun. Ama sen bana söylemelisin. Dronacharya ve Bhishma'nın öğretmeni kim?
Yeterince konuştun Karn. Git ve yemeğini ye.
Bhishma ve Dronacharya gibi büyük savaşçılar aynı ustanın öğrencileri. O kim olabilir? Kim olabilir?
Benim ustam, benim örnek aldığım kişi tam yirmi bir kez düşmanları yaşadığı yerden sürmüştür. yirmi bir kez. Bana silahlar ve hayvanların eğitimini o öğretti. Ve bugün size ustamın başarılarından bazı örnekler vereceğim. Bir düşünün. Savaş sırasında ve savaş devam ederken silahlarınıza zarar gelirse ne yaparsınız? Savaşı nasıl kazanırsınız? Hem de silahsız. Bu imkansız değil mi? Ama benim ustam bunu mümkün kıldı. Bana dedi ki, temiz bir kalbin varsa eğer ve hedefin sağlamsa hiçbir güç seni yenemez. Yüce Tanrı korur. Önce kendim buna inan.
Buna inanırsan kazanman için Tanrı yardım eder. Senin karşında tüm güçler yenilir. Yeter ki inan.
Ustam, bize bunu kullanmayı öğretir misiniz?
Kesinlikle. Ama doğru zamanda. O da sadece bu başarıya layık olan kişiye.
Bunun kararını verdim anne. Babam bana kızabilir. Ama Usta Drona'yı kimin eğittiğini kesinlikle bulacağım. Ondan ben de eğitim alacağım. Ama tek bir sorun var. Babam bana bir türlü adını söylemiyor ve amcama da söylemeyeceğine dair söz verdirmiş.
Oğlum, belki de baban amcana söz verdirmiştir. Ama bana değil. Amcam bana her şeyi, her şeyi anlattı Karn, biliyorum.
Söyle bana anne, kim o harika usta?
Söyleyeceğim oğlum. Bazı insanlar o ustanın gücünü sadece inancından aldığını söyler.
Usta. Belli ki o çok uzakta.
Usta, söyle bize. Ustanız çok güçlü ama şu anda nerede?
Mahendra geride. Buradan çok uzakta.
Doğru mu anlıyorum? Orada eğitim mi veriyor yani?
Hayır. Benden sonra kimseyi eğitmedi. Bir yemin etti. Asla savaşa girmeyeceğini söyledi. Tıpkı sıradan bir insan gibi ustam evinde dinlenmeyi seçti. Şimdi hepiniz gidebilirsiniz. Arjun, bu akşam derse gel, sana bir şey öğretmek istiyorum.
Usta. Evet anne, kesinlikle o ustaya gideceğim. Vişali'ye de bunları anlatayım.
Hiç değilse kahvaltını yap oğlum.
Artık aç değilim anne.
Merhaba amca. Merhaba baba.
Ona söyledin mi?
Çünkü kimse bana söz verdirmedi.
Gitmesine izin vermeyeceğim.
Peki ne yapacaksın? Sana bir şey için söz vermesini mi isteyeceksin ondan? Karn ustaya gitmek istiyor. Karn'a ders vermesin diye onu da mı çaresiz bırakacaksın yoksa? Arya Karn'ı durduramazsın.
Ben insanların öldürülmesini durdurmak istiyorum. Ben de Karn'ı korumak istiyorum. Ben onun babasıyım.
Aderata, bir çiftçinin görevi tohum ekmektir. Onu beslemek, büyütmek çiftçiye bağlıdır. Ama tohum nasıl bir ağaç olacak? İşte bu doğaya bağlıdır. Sen işini yaptın. Şimdi Karn'ın kaderi nedir? Bırak buna kader karar versin.
Hedefi vur Arjun.
Sinek dünyanın en küçük ve aktif böceğidir. Uçan sineği vurabilen okçu dünyanın en iyi okçusudur. Tekrar hedefe nişan al.
Ama usta, şu an akşam vakti. Sinekleri karanlıkta göremiyorum.
Peki bu karanlık yeteneklerine sınır mı koyacak Arjun? Arjun, beni iyi dinle. Tanrı insana beş duyu vermiştir. Burun, kulaklar, gözler, dil ve deri. Ama gerçek bir savaşçının bir duygusu daha vardır. Bu da sezgidir. Şimdi bana bir şey söyle. Altı duyun varken neden sadece birini kullanıyorsun Arjun? Neden? Hedefe nişan al.
Bana dua et anne.
Başarılı ol ve geri dön.
Hedefine ulaş ve hemen geri dön oğlum.
Ben çok zor bir yoldan yürüyeceğim baba. Gitmeme izin vermiyorsun. O yüzden hayır dualarını rica ediyorum.
Bir dahaki sefere Karn seni aynı şekilde selamladığında o zaman şunu düşün. Karn ilk hedefine en sonunda ulaşmış oldu. O sonunda dünyanın en iyi okçusu olmayı başardı diye düşün.
Bir yol buldun. Hedef değil. Ustayla tanışabilecek olsan dahi sana eğitim vermeyecek. Sadece üst sınıftan öğrenciler kabul eder.
Ama onlar da insandır. Amca, söyler misin aramızdaki fark nedir amca?
Onlar ve bizim aramızdaki fark nedir? Bunu sadece onlar açıklayabilir. Tek bildiğim şu. Onlar bütün gelenekleri ezbere bilirler.
Teşekkür ederim amca. Rada'nın oğlu Karn, annesinin üzerine yemin ediyor. Karn, ustadan her şeyi öğrendikten sonra buraya tekrar geri dönecek. Yoksa beni bir daha asla görmeyeceksiniz. Geri dönmek için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Hoşça kalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.